Merhabalar sevgili anne babalar. Evde çocuklarla beraber oynayacağınız oyunlar serisine devam ediyoruz. Bu 13. video. Bundan önceki videoları izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Baştan beri anlatmak istediğim bir şey var. Çocuklarla evde oyun oynamak, dolayısıyla kaliteli vakit geçirmek, onların iletişim becerilerinin artmasına, özgüvenlerinin artmasına, kendini ifade becerilerinin gelişmesine, haklarını aramasına, sorumluluklarını yerine getirmesine sebep olmaktadır. Dolayısıyla bu yönde yapılan çalışmalar çocuğun gelişimi için hayatta hem başarılı, hem özgüvenli, hem de mutlu, umutlu olması için harika birer egzersiz çalışmalarıdır. Onun için çocuklarla evde oynayacağınız oyunlara dikkat edin ve önemseyin. 7 günde 7 oyun sevgili anne babalar. Birinci günün oyunu sinema günü. Haftada bir ya da ailenin isteğine göre daha fazla olmak üzere çocukların yapısına, seviyelerine uygun, onların hoşlanacağı filmler alıp evde beraberce seyredebilir ve sinema günleri düzenleyebilirsiniz. Daha sonra çocukların yaşına uygun bir şekilde bu filmin senaryosu üzerinde tartışıp konuşabilirsiniz. Ya da kendilerine bir fırsat verilseydi bu sinemalarla alakalı nasıl bir senaryolar geliştirilebilirdi diye sohbet ederseniz çocukların hayal dünyasını da genişletmiş olursunuz. İkinci oyunumuz sevgili anne babalar, kitap okuma saati. Akşamın herhangi bir saati ailenin bütün bireyleri tarafından ortak alınan kararla beraber kitap okuma saati olarak belirlenebilir. Ve ailenin bütün bireyleri kendilerine has seçtikleri kitapları okuyabilir. Böylece kitap okuma konusunda ebeveynler çocuklarına model olurlar ve belli bir saati olumlu, harika, faydalı bir şekilde geçirebilirler. Günün üçüncü oyunu değerli anne babalar, eski fakat yıkanmış bir tül çoraptan çim adam yapın. Çim adam. Çim tohumlarını çorabın uç kısmına gelecek şekilde yerleştirin. Üzerini taşlarla doldurup burnunu belirginleştirin. Çorabın ağzını bağlayarak bir kaba yerleştirin ve can suyunu dökün. Dördüncü gün, dördüncü oyun. Alüminyum folyoyu ya da gri renkli el işi kağıtlarını kollarına, bacaklarına ve gövdesine sararak çocuğunuzu robot yapın. Robot gibi sesler çıkararak robot gibi hareketler yapmasını isteyin. Birlikte robot yürüyüşü ve robot dansı yapabilirsiniz. Beşinci gün, beşinci oyun.
Siz çocuk olun. Çocuğunuz da anne baba olsun. Siz onu taklit edin, ondan da sizleri taklit etmesini isteyin. Kendinizi çocuğunuzun gözünden görün. Çocuklar en iyi aynalardır. Unutmayın, her daim söylediğinizden çok yaptığınızla örnek olursunuz. 6. gün, 6. oyun. Ailece yan yana oturun. En başta oturan kişinin söylediği şeyi en sonda oturan kişiye kadar kulaktan kulağa aktarın. En sondaki kişi kulağına söylenen sözcüğü ilk söylenen şekliyle söyleyemezse kendisinden istediğiniz şeyin taklidini yapsın. Son gün, 7. gün, 7. oyun. Çocuğunuza banyo yaptırır gibi oyuncak bebeğe de tüm kuralları uygulayarak banyo yaptırın. Arabaları yıkayın. Bunları güzelce köpürtün ve kurulamayı ihmal etmeyin. Çocuğunuzla oyuncakları düzenleme, tamir etme ve temizleme günü belirleyin. Çok değerli anne babalar, görüldüğü üzere çok rahatça evde ailece birlikte oynayıp ve hoşça vakit geçirebileceğimiz oyunlar bunlar. Çocuklarınızla iyi oyunlar diliyorum.